Hadi ringe buyur. Karşımda dimdik dur. Ne olduğumu anla. Sonra git yoluna. Gücci çantamla. Bay bay ediyorum sana. Bir daha çıkma bence karşıma. Ay ağlamıyorum, gözüme ihanet kaçtı. 3 kuruş etmez insanlara varlığım amma battı. Ben ileri giderken onlar geride kaldı. Zirvenin tek kişilik olduğunu anlamayacak kadar vasatlardı. Bizde para bol. Altımda Lamborghini, üstümde Gücci. Dolarlar tuvalet kağıdı gibi. Benim için tabii. Ben nereden bileyim fakirliği. Ay ben almayayım canım mersi. Mersi. Bize yeni düşmanlar lazım, eskileri hayranımız oldu. Altında kaldığım hiçbir konu yoktu. Herkes karşımda durdu. Vallahi hepsine vurdum şutu. Hayırdır dayı, ne oldu? Hadi hadi durma. Gelsene karşıma kanıtlarla. Boş boş atıp tutma. Komik duruyor valla. Gücci çantamla. İzliyorum yaptığınız şovları kahkahalarla. Kahkahalarla. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. O masalda Pamuk Prenses ben oluyorum. İnsanlara kolay inanıp ihanete uğruyorum. Yedi cücelerin bile benden bir çıkar elde etmek istediğini görebiliyorum. Bir insan dur demekten anlamazsa sonucuna katlanır. Eğer fazla kaşınırsa makarna hepsini kaşır. Şunu unutmayın. Karşıma geçen her kim olursa altımda kalır. Kalır. Sus kız konuşma. Bana laf etmeden önce baktın mı aynaya? Sen bence indirim kovala. Kaliten yetiyor anca buna. Ben izliyorum seni Gücci ve Prada'larla. Prada'larla. En sevdiğim renk pembe ise ne olmuş? Barbie'lerimle oynamam bazılarınıza dert olmuş. Bir sorun bakalım makarna sizi umursuyor muymuş? Halbuki varlığınızdan haberi bile yokmuş. Yokmuş. Dandini dandini dastana. Siz bence yerleşin ahıra. Sizin gibilerin evi her daim ora. Benim kötülüğümü isteyen kötü insanlara. İki çift lafım olacaktı ama israf olur valla. Valla. Kalite takipçi sayısıyla ölçülmez. Benim devrim hiç bitmez. Gündemde kalmak için bana sataşanlara. Kusura bakmayın da aşko bende hiç laf bitmez. Devrim bitmez. Bitmez. Şapkam Gücci, eteğim pembe. Oksijen israfısınız şu koca evrende. Sizi fenomen edene, tavşiki salmak istiyorum üzerlerine. 3 kuruşluk sevgi bile çok size, çok size. Ayol ne oldu, çok mu gururuna dokandı? Sonunu bilmediğin yola girmen çok mu saçmaydı? Bunları yaparken unuttun ama utanmayı. Senin bence çoktan vaktin gelmiş terk etmek için dünyayı. Güvendik, inandık, yanıldık. Çok şükür en zorlu şartlarda bile dersimizi aldık. Bizi düşürmek isteyenleri biz çoktan sosyal medyadan yolladık, yolladık. Karakterleriniz oturmak yerine çömelmiş. Hep diyorlar miş miş miş. Ulan bu kız size ne etmiş? Demek ki beni çekememiş. Oturduğu yerden kudurup kemik kemirmiş. Kemirmiş. Bence artık beni bir salın. Biraz da o boktan boş hayatınıza bakın. Gezin, tozun, keyfini çıkarın. Ama gidip de başkalarının başarısını kıskanıp kudurmayın. Kudurmayın.